Abla ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda ekonomi? Geçinebiliyor mu vatandaş?
Sizce? Geçinebiliyor mu? Vallahi bilmiyorum. Emekliler berbatız. Ama yani görüyorsunuz gençlerin halini. Yani iyicene kafayı sıyırdı insanlar. Allah hepimize yardım etsin.
Amin inşallah abla. Nasıl düzeleceğiz?
Yani sizce?
Çare ne?
Ben bilmiyorum vallahi. Çareyi baştakiler düzeltecek.
Baştakiler iyi diyor, uçuyoruz diyor, şahlanıyoruz diyorlar.
Nereye doğru şahlanıyoruz? Yerin dibine doğru gidiyoruz bence. Türkiye'nin ekonomisi kadar kötü bir ülke var mı? Hala bakın görüyorsunuz yani bir ekmek kaç para olmuş, bir sigara kaç para olmuş. Tamam ben sigara kullanmıyorum. Hani çok belki masrafım yok ama düşünün bir kalabalık aileyi. Günde 10 tane 15 tane ekmek yiyen insanlar var. Onlar ne yapacak? Ekmek şu anda 10 lira. İnsanlar gidiyorlar sırayı sabahın köründe belediyenin verdiği ekmeği almaya çalışıyorlar. Sabahın köründe gidiyorlar insanlar. Sıraya giriyorlar.
Bu cennet vatan bu tabloyu hak ediyor mu abla peki?
Tabii ki hak etmiyor. Türkiye kadar güzel bir ülke var mı?
Kesinlikle yok.
Benim ülkemdeki insanlar kadar güzel bir insanlar var mı? Ama mahvettiler Türkiye'yi. El birliğiyle mahvettiler. Yani ne diyeyim?
Nasıl sığınmacı sorunu var mı abla? Türk bulamıyoruz artık.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bundan birkaç ay öncesi İzmir'e giderken <clears throat> havalimanında kapı değişti. Ben de bulamadım. Daha doğrusu gözüm görmedi açıkçası. Ben yemin ediyorum her şeyimin üzerine bir tane Türk bulup da hangi kapı diyerekten soramadım. İki tane orada bir genç kavga ediyordu, karı koca. Dedim çocuklar bir dakika bırakın kavga etmeyin dedim. Uçağı kaçıracağız, hangi kapı gidelim. Size yemin ediyorum Türk bulamadım yani. Ve bu hani yurt dışına uçak değil, İzmir'e giden bir uçak. Bu sığınmacılar bir an önce gitseler de biz kendi ülkemize rahat rahat dolaşabilsek. Biz sahile inemiyoruz 10 yıldır.
Esad çağırıyor, gelin diyor. Gelen hafta çıkardım diyor. Para da vereceğim diyor.
Ama niye gitsinler ki, burası beleş, rahat. Her şey güllük gülistanlık.
İlaç bedava, hastane bedava.
Her şey bedava yani. Harbi de gerile gerile önümüze geçiyorlar. Ya ben hiç ırkçı bir insan değildim artık. Bizi bile ırkçı yaptılar. Dediğim gibi.
Peygamberimiz de savaştan kaçanları lanetliyordu.
Evet, evet.
Kızıyordu, eleştiriyordu.
Tabii ki onlar ülkesinden yani savaş ülkesini bırakıp kaçan hepsi lanetlensin. Lanetli zaten. Bir an önce defolsunlar, gitsinler de şu güzel ülkede rahat rahat yaşayalım. Bilmem açıklamam oldu mu?
Peki abla kendini Türkiye'de güvende hissediyor musun? Biliyorsun iki tane kızımızın boğazı kesildi.
Hiç hissetmiyorum. Aa bakın bundan 15 gün öncesi kapımın önünde ben kapkaça uğradım.
Kapının önünde bir de abla.
Kapımın önünde 35 senedir aynı mahallede oturuyorum. Kapımın önünde elimden dolarımı aldı kaçtılar. Arkadaş gün için gelmiş, toplanmıştık. Ondan sonra emanet getirdi kadın bana. Nereden gördü de aldı gitti. Ben şaka yapıyor zannettim. Yani ben gerçekten çok korkuyorum. Bu güzel güzel genç kızlar, güzel güzel delikanlı çocuklar.
Senin evlatların abla onlar da. Onlar da senin evlatların.
Tabii ki, tabii ki benim iki tane oğlum var ama o çocuklar da yani bizim çocuklarımız.
Allah bağışlasın.
Allah hepsini korusun. Vallahi namazda nasıl dua edeceğimi şaşırıyorum artık.
Allah razı olsun abla.
Sizden de kendinize iyi
Kızlar, Türkiye'de kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır.
Nasıl bir korku var mı sokakta gezerken?
Var mesela arkadaşım 3 gündür uyuyamıyor.
Yani 3 gündür eskide kaldım.
Neden? 3 günde uyuyamıyorsun.
Yaşanan olaylardan dolayı tabii ki de.
Nasıl çok üzdüm? Onlar da senin kardeşlerin.
Tabii ki de üzdü. Her genç kızı üzüyordur yani. Umarım en son yani artık bunlara bir dur denilir. Umarım durur yani. Tek umudumuz bu.
Nasıl hükümet bunların önüne geçebilir mi? Yürüttüğü politikalar bunları gösteriyor mu?
Umarım. Bakalım.
Yani şöyle, bence önüne geçilmese bile bunu herkese açık bir şekilde yayılmaya gerek yok. Çünkü insanların artık tamam gerekeni yapın, biz de sesimizi çıkarıyoruz. Ama böyle bazıları prim için kullanıyor, saçma sapan işler yapıyorlar. İnsanların psikolojisini daha fazla etkiliyor. Gösteri gitmiş görseli çekip yayınlıyor her Telegram'da. Çok saçma, bunu yapmaya gerek yok. İnsan mesela görmüş kız, psikolojisi o kadar bozulmuştur ki. Yani gerek yok, tamam yapmış biliyoruz, sesimizi çıkarmak zorundayız. Ki en başta da kadınlar.
Ama gündemde tutmak lazım onu.
Evet, gündemde tutmak lazım, ona bir şey demiyorum. Ben hani direkt yani kafasını bildiğiniz sansürsüz şekilde paylaşan arkadaşları diyorum. Yapmayın. Çünkü herkes
Yani güvende olması gerekiyor. Sadece tek dileğim umarım bütün genç kızlar güvende olurlar. Başka diyecek bir şey yok gerçekten. 3 gündür herkesin psikolojisi çok bozuk. Umarım bunlara bir dur denilir yani. Hiçbir genç kız bunu hak etmiyor gerçekten.
yani sadece son olan olayları da konuşmamak lazım. Öncesi için de diyoruz. Peygamberimizin dediği gibi kadınlar Allah'ın size emanetidir diyor. Onlara en iyi şekilde bakın. Ya bir kadının bir erkeğe kolay kolay zarar verdiğini göremezsiniz. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Yani platonik diye gidip kıza vuruyor. Seni sevmek zorunda değil o kadın. Sen onu sevebiliyorsan o da başkasını sevebilir. Herkese saygı duymak gerekiyor. Saygı çerçevesinde yaşamamız gerekiyor. Yani başka da bir şey demek istemiyorum. Olaylar çok kötü. Zaten daha öncesinde de vardı bunlar. Devlet elinden geleni yapar umarım. Yani umarım <laughs> artık umuyorum.
İnşallah.
Biz umuyoruz çünkü artık sadece.
<laughs> Yapsın diye buradan söyleyelim.
Evet. Artık yapın. Gerçekten yapın. Yani oradaki kız sizin de kızınız olabilirdi. Sadece yani kendinizi görmeyin, olur mu? Biz hepimiz biriz. Onlar da bizden, biz de sizdeniz. Okay? Gerekeni yapın.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abla, nasıl kendini Türkiye'de güvenli hissediyor musun? Son zamanlarda bebek cinayetleri, kız cinayetleri çoğaldı.
Hayır, güvende hissetmiyorum. Çok gidişatımız çok bozuk, kötü. Allah yardımcımız olsun.
Ne oldu abla? Temiz ahlakı mı kaybettik?
Evet, temiz ahlakı kaybettik.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temiz ahlakı bize önermişti.
Evet, yalanda Müslümanlık yapıp insanların işte ne bileyim ben kafa kesip sokaklara atmak. Bilmiyorum vallahi biz de şaşırdık. Ne diyeceğimizi de bilmiyoruz, ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Çocuklarımızın nasıl okullara gidecek, güvenceleri yok. Peşlerine mi gideceğiz sabahtan akşama kadar onların peşine mi gideceğiz, takip edeceğiz? Allah sonumuzu hayır etsin. Allah'ım bizi bu zulümden de kurtarsın.
Amin inşallah ablam.
Allah'ım iyilik, güzellik versin. Ne bileyim ben.
İnşallah abla. Neden peki bu haldeyiz abla? Hangi...
Neden bu haldeyiz? O kadar açık konuşturma beni oğlum. Neden bu haldeyiz?
Nasıl çıkardıkları yasalar?
Allah onların o yasaların içine boğsun onları inşallah.
Amin inşallah abla.
Onların içine boğsun onları da onların canı yansın. Ondan sonra milletin halini anlasınlar.
Mesela abla Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bir kısasa kısas diyor.
Evet.
Neden Allah'ın bir tane yasasını meclise çıkartmıyorlar?
O işlerine gelmiyor da o yüzden. İşlerine gelmiyor.
Nasıl Allah hesap verecekler? Allah Azze ve Celle
Onu gittiği zaman görecekler. Orada zannediyorlar ki orada hesap yok. Ama vallahi var, billahi var. Şimdi ben buraya niye geziyorum biliyor musun? Türkçe açıklama Kur'an almaya gidiyorum ben. Arapçasını, Türkçesini okuyacağım.
Türkçesini okuyacaksın değil mi bakalım? Ona göre amel edeceğim diyorsun değil mi abla?
Ha, ona göre amel edeceğim.
Ha? Tabii ki o indirilmiş bir rehberdir Kur'an-ı Kerim.
Evet, ona bak diyor zaten, başka bir şey istemezsin sen diyor.
O zaman bizi kimse de kandıramaz abla.
Kandırmasın inşallah. Biz kanmıyoruz da kanan var işte.
Bir de şu var. Allah Azze ve Celle bu ameli neye göre yaptın derse sen diyeceksin Rabbim ben Kur'an'a göre yaptım.
Ha işte ben o Kur'an'ı onun için aramaya gidiyorum.
Allah razı olsun abla.
Sağ ol.
Abi Türkiye'de çocuklarını kendi güvende hissediyor musun? Son zamanlarda cinayetler çoğaldı. Bebek ölümleri.
Türkiye'de güvenlik diye bir şey olamaz. Çünkü 10 milyonun üzerinde yabancı var.
Sığınmacı var evet abi.
Sığınmacı var ve dünyada hiçbir şey böyle şey yapamaz, kaldıramaz. Bunu dünyada hiçbir ülke kaldıramaz. Sonuç itibariyle de şu. Yani kendi insanlarımız aç. Efendime söyleyeyim sağlık, eğitim bakımından ülke çökmüş durumunda. Ve yani burada bu ülke işgal edilse herhangi bir dış ülke tabii Allah korusun da yani yabancı bir ülke bu ülkeyi işgal etse işgalci düşman bile der ki ya ben burayı sömüreceğim, tamam kaynaklarını götüreceğim ama burada da bu toplumun enerjisinden, bu toplumdan ve kaynaklarından faydalanmak için ha biraz insaflı edeyim olayım da bu vatandaşlar da biraz yaşasın, yani bu insanlar da yaşasınlar.
Allah korusun.
Yani sömürgeci, işgalci düşmanın bir ülkeye işgal ettiği yere vermeyeceği tahribatı bugünkü iktidar veriyor. Durum bu yani. Dolayısıyla yani şaşırdık. Ormana mı sahip çıkalım? Hayvana mı sahip çıkalım? Çocuğa mı sahip çıkalım? Kadına mı sahip çıkalım? Yani bizim kendimiz de artık güvencede değiliz. Bak caddede, yolda tebessüm eden, yüzü gülen, şakalaşan, espri yapan iki insan görüyor musun? Bütün yüzler gergin. Bütün insanlar gergin. Gerilim içerisinde. Onun için şu var, yani ülke açık açık yağmalanıyor. O beşli çete, beşli şirket falan deniliyor. Ne beşlisi? Yani kendisine yakın ve kendisiyle duran herkese yediriyor. Ve dolayısıyla adamlar alıyor, İngiltere'de sokak satın alıyor, cadde satın alıyor. Yani sağını solunu, bu ülkenin parası dışarı, o yedirdikleri, soydurdukları, çaldırdıkları tam dışarı gittiği için de bugün ülke çökmüş durumda, iflas durumunda. Durum bu yani. Şimdi
Nasıl düzelecek abi cennet vatan?
valla bu vatanın düzelmesi olay bu iktidarla mümkün değil. Öbür yandan da şu var. Valla bu çalınanlar geri bir biçimde el konulması lazım.
Yok yani öyle 4-5 tane maaş alacaksın. Efendim ihaleler verilecek. Ondan sonra yani böyle böyle bir sistem yürümez. Üstelik bir de getirip 10 milyon yabancıyı bu ülkenin milletin sırtına sarmışsın. Dolayısıyla da yani bu iktidarla gitmez. Bu iktidarla gitmez. Ama öbür bir yandan şu var. Yani AK Parti'nin oyları %2'ye düşse bile, tamam, çok açık söylüyorum. Bu muhalefetin seçim alma şansı katrilyonda bir. Bu muhalefetin seçim alması mümkün değil. Bunun sebebi, ben bunu bir önceki seçimlerde yazdım. Dedim ki AK Parti'nin oyları %2'ye düşse dahi bu muhalefet kazanamaz dedim. Neden? Kılıçdaroğlu seçimlere 2 ay var, Rusya'ya savaş ilan etti. Açıklamaların karşılığı, ben bir devlet olan adam olarak okursam o açıklamaların karşılığını savaş ilanı anlarım. Nokta. Sen savaş ilan edersen burada sen o seçimi sana vermezler. Başka bir sürü etkenler, nedenler. Şimdi gel gelelim Özgür Özel. Otur oturduğun yerde oran buran oynamasın ya. Sen kendi yaptığın anayasaya uymayanla sen anayasanın neyini konuşacaksın ya? Ne anayasa yapma zeminine giriyorsun? Yani iktidar karşısında omurgalı, dik ve sokağın ve halkın istek ve talepleri, yani bu iktidarla dişe diş mücadele vermeden bu iktidarı gönderemez. Dolayısıyla da muhalefetin tavrı tutumu da güven verici değil. Çünkü niye? Yani adam ya şey yani efendim uzlaşı veya efendime söyleyeyim diyalog, miyolog falan filan. Ya adam küfür ediyor. Bir devlet adamı çıkıp da sokaktaki halkına, vatandaşına, toplumuna toptan küfrediyor. Sen küfreden adamla el sıkışıyorsun veya işte bir takım şeylere giriyorsun. Onun için bu bir güvensizliktir. Dolayısıyla yani gerçekten inanmış ve adanmış lider kitlelerin önüne hedef koyacak. Kitleleri o hedeflere iradi ve idari taşıyan kişidir lider. Özgür Özel değil. Özgür Özel değil. Özgür Özel'in orası burası oynadığı için onun efendime söyleyeyim o AK Parti'nin oyu %2'ye düşer ama o iktidar olamaz. Ha peki kim olur? Ne olur? Valla ne olacak şimdi? Anavatan Partisi yok. Doğru Yol Partisi yok. DSP yok. Ne oldu bu insanlar? Bunlar şey miydi? Uzaylıydı da geldi buradan geri uzaya mı gittiler? Hayır. Sağ seçmen, sağ kitle eğer bir sağ partideki durumdan ciddi bir şey yaparsa başka bir sağ partiye kayar ve yine aynı sağ bir biçimde iktidar yapar. Bu sıra AK Parti'de politika yapanlar da tabanı da hepsi oraya kayar. Anlatabiliyor muyum? Ama Özgür Özel gibi oynak birine de iktidar vermezler.
Yani ben burada ona onu derken haddini bilsin, kendine gelsin, bir dursun düşünsün.
Bir çeki düzen versin kendine diyorsun.
Tabanının şeyini, tabii yani şimdi çok yanlış bir tutum içerisinde. Yani ben efendime söyleyeyim sağ seçmenden oy alacağım. AKP seçmenden oy almak için yani kendi kitlemi bu kadar rencide etmek veya toplumun diğer şeylerini görmüyorum. AKP kitlesi yaşıyor. Ben pazara gidiyorum, o gitmiyor mu? O gitmiyor mu ya? Dolayısıyla şu var, yani ülkenin sorunlarını ben yaşıyorsam, bende bir geçim darlığı varsa onlarda da var. Dolayısıyla artık uyansın ve bir tercihte bulunsun. Yani bilgi toplumunda bir iktidar 3-4 kere üst üste seçilmez kardeşim. Yani adam bu sene İşçi Partisi'ni seçiyor, öbür sene işte Hristiyan Demokrat Parti'yi getiriyor. Yani bu dünyanın gelişmiş ve bilgi toplumlarında bir ülke bir iktidara 25 yıl bırakılmaz bir partiye. Bırakılırsa ondan sonra güç zehirlenmesi de oluyor ve başka başka artık bir çeteye dönüşüyor. Yani orada politika yapanlar çıkar ilişkilerini, çıkar denkleşimi üzerinden bir çeteleşme oluyor. Dolayısıyla bir çete tarafından ülke yağmalanıyor kardeşim. Şimdi yağmalanan bir ülkenin kalkınması, kurtulması mümkün değil. Durum bu.
Abi Türkiye'de çocuğunu ve kendi güvende hissediyor musun? Son zamanlarda yapılan kadın cinayetleri, bebek ölümleri.
Korkutucu şeyler ama yine de güvendeyiz canım. Hissediyorum yani, güvende hissediyorum. Ama bunlar öyle çok birkaç olayla ülkemizi bu şekilde karalamamamız lazım.
Ne oldu? Daha fazla olay olması lazım mı diyorsunuz ama?
Yani hayır, öyle demiyorum.
Abi kadını, kızları kıtır kıtır kesmiş mi abi?
Tamam var öyle şeyler de ama her ülkede oluyor bunlar.
Nasıl var? Böyle olabilir mi abi? Hangi ülkede var abi?
Ama yanlış tabii bunlar.
Yok, hangi ülkede var?
Birçok ülkede duyuyorum böyle şeyler.
Bir tanesini söyle abi.
Afrika'da, Amerika'da, her tarafta var.
Afrika'da adam mı öldürüyorlar abi?
Var tabii canım.
Sen ne zaman haberlerde gördün?
Bizim ülkemiz cennet gibi bence. Bu birkaç olayla ülkemizi böyle karalamanın bir manası yok bence.
Hükümeti karalasak olmaz mı?
Ya hükümetin ne suçu?
Yani yürüttüğü politikaları.
Hükümetin ekonomiyle ilgili suçu var. Ben öyle söylüyorum.
Adalet kimin elinde? Hükümetin değil mi?
Adalet,
Onu da ben yönetiyorum galiba adaleti.
ya adaletle alakası yok ki bunun. Bu insanların kalbinin kötü olmasıyla.
Neyle ilgisi var abi? Yasaları kim çıkartıyor abi? Tamam, 2000 yılında affı kim verdi?
Neden herkes birbirini vurmuyor o zaman mesela? Neden her ülkede savaş varken bizim ülkemizde yok?
Vuruyorlar abi zaten. Vuruyorlar. Var bizim ülkemizde her gün kadınlar ölüyor, çocuklar ölüyor.
Ölüyor ama bunu hükümete mal edemeyiz yani.
Yetmiyor mu abi?
Bak ben hep oyumu Tayyip Erdoğan'a verdim bugüne kadar.
Abi ya, belli zaten abi.
Bak hep verdim. Ama bugünden sonra vermeyi düşünmüyorum.
Neden abi?
Neden artık yönetemiyor şu anda? Değişmesi gerekiyor.
Bir değişim şart mı?
Tabii bu şart. Bak ben de doğruya doğru yani her zaman.
Türkiye burada aslında yok eyvallah abi, şimdi oldu. Şimdi ülke canımız kurban.
Öyle.
Ülkede sıkıntı yok ama çıkardıkları yasaları bu hükümet çıkarttı. Hatta 2000 yılında
Ya şu an bak şu andaki yapmış olduğu yönetim, onu tasvip etmiyorum yani.
hatta abi
Ama ilk 5-10 yılı çok iyiydi.
sıkıntı ona ben de kefilim.
Ya ama şu an değişmesi gerekiyor artık.
Pandemi döneminde genel affı bunlar çıkarttı. Pandemi döneminde.
Evet.
2018 yılında da MHP önerge verdi işte af çıksın diye.
Evet.
Birçok kişi ondan sonra salındı. Sokaklara salındı.
Adalet sistemi hoşuma gitmiyor. Gidiyor demiyorum ama ülkemizi yani bu cinayetler falan oluyor ya.
Adalet sistemi yok.
Mesela ülkemizi bu şekilde karalamak istemem yani.
Yok, ülke her zaman güzel. Ülkeye bir şey olmaz.
Yani bunu söylemek istiyorum yani.
Ülkeye bir şey olmaz. Şu anda kim karalanıyor biliyor musun?
Ya
Hükümet karalanıyor. Çünkü yasaları hükümet çıkartıyor. Meclis çoğunluğu da bu hükümette olduğu için.
ha, tabii son zamanlar çok bizim de midemiz bulanıyor yaşanan olaylardan dolayı. Ama bunu tek bir yani kişilere ben böyle nadir olduğunu düşünüyorum bizim ülkemizde yine.
Mesela denetimli serbestliği bu hükümet çıkardı.
Bazı ülkeler daha karanlık, daha kötü.
Yok abi, bizim Türkiye daha...
Mesela duyuyoruz aslında. Biraz da bu sosyal medyanın işi de biraz oluyor. Hani siz medyaya laf atmıyorum ama sosyal medyada biraz da bilinçsizlik var ülkemizde.
Yok, şey de var abi, sosyal medya bütün dünyada kullanılıyor. Bütün dünyada kullanılıyor ama hiçbir dünyada iki tane kız kesilmiyor.
Bilinçsizlik de çok yüksek ülkemizde. Eğitimin, hani Cem Yılmaz diyor eğitim şart diye. Bu şart yani, başka bir şey değil. Cahil olan bütün toplumlarda bunlar yaşanır.
Erken seçim. Erken seçim şart mı abi?
Şart. Şart. Bak bütün oylarımı ona verdim. Yani bütün.
Vallahi değiştireceğim abi bu sefer.
Yani Özgür Özel Manisalı, benim kendi hemşerim aslında.
Allah'ın adına abi.
Beğeniyorum şu anda onu da.
Özgür Bey mi?
Özgür Özel'i beğeniyoruz yani şu anda.
Başka bu beğenecek adam bulamadın mı?
Ya bence adam gibi adam yani.
Ben keseceğim burayı. Bak ben hepsini eleştiririm. Babamın oğlu değil.
O geldi bak. Ben de canım, ben de.
Hepsini eleştiririm. Bu çocuğun geleceğini o düşünüyorum.
Ama değişim her zaman iyidir yani. Değişmeyen tek şey de değişimin kendisidir yani. Bunu unutmamak lazım.
Aynen. Allah razı olsun. Efendim kendinizi Türkiye'de güvende hissediyor musunuz?
Hayır, güvende değil, evde bile güvende hissetmiyoruz ya. Gerçekten yani bu hafta bizi çok etkiledi. Allah sonumuzu hayır etsin diye diye de ama gitgide de gidiyor. Hayır değil, şer. Teşekkür ederim.
Nasıl adalet sistemine güveniniz var mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Güya DNA'sı işte Cem Garipoğlu'nun bulundu. Hayır, öyle bir şey yok. 3 günde şeyi çıktı. Adamlar elini kolunu sallayarak gidin açın. İşte ayarladı yani. Alın Yusuf'un köftesinde domuz eti çıkmış. Yani Türkiye'de Müslüman bir ülkesinde neyine güveniyorsun sen bunu yapıyorsun? Adam 5 vakit namaz kılıyor belki de. Değil mi? Öyle düşün işte. Artık içenler diyor ki Allah sonumuza hayır etsin. Çünkü kapalıların yaptığın şeyinde, olaylarda daha böyle şey olduk yani. İnançsız insanların artık hareketlerine güvenir olduk. Öyle bir toplum olduk. Bilmiyorum ne olacak.
Bakalım.
Abi Türkiye'de çocuklarını kendini güvende hissediyor musun?
Yok.
Ne oluyoruz abi peki? Nereye gidiyoruz? Her gün cinayetler, kız cinayetleri, tacizler.
İslam alemi lanetlenmiştir o yüzden. Başka bir şey yok.
Nasıl bu lanetten nasıl kurtulacağız abi?
Allah'a dua edeceksin, Allah'ın yolunda gideceksin. Allah kitapta ne yazmış onu eğer ki uygulamazsan her zaman başın beladan kurtulmaz.
Nasıl meclistekiler uyguluyor mu? Önemli olan onların o yasa çıkartması lazım.
<laughs> Onlar takım elbiseyi giyip orada kavga eden insanlar.
Niye?
Birbirlerini yiyorlar. Halkı düşünmüyorlar ki. O yemek yiyorlar 50 liralık yemek.
Adalet mi abi bu peki?
He, altlarında araba var, şu var, bu var. Bir giydiğini bir daha giymiyorlar ama iş insanlara gelince bir şey yok. Yönetemiyorlar. 20 sene oldu ya AK Parti başta. 20 sene oldu. Daha fazla. Daha ne istiyorlar? Emekli kan ağlıyor. Çalışanlar kan ağlıyor. Sendikacılar işten çıkıyor. Atılıyor yani. Boykot bile yapamıyorlar yani. Polis karşılığında şey yapıyorlar.
Şiddet diyor uygulanmıyor.
Hani nerede? Demokrasi nerede? Hayırdır?
Ama ne soracağınıza
Basit soracağım. Efendim kendinizi Türkiye'de güvende hissediyor musunuz? Son zamanlarda kızlarımızı katlediyorlar. Tacizler çoğaldı.
Bir kadın olarak hayır, güvende hissetmiyorum. Hele bu son yaşanan olaylardan sonra sokakta yürürken bile her an böyle arkamızdan biri gelecek, bize saldıracakmış gibi korkunç bir his var şu an içimizde.
Türkiye'de çocuklarını güvende hissediyor musun?
Hayır.
Biliyorsun son zamanlarda kızlara yapılan şiddetler. Dün akşam da bir yurtta bir kıza taciz olayı oldu.
Hayır, kesinlikle yani kabul etmiyorum. Çünkü şey böyle bir sorunumuz var bizim yani sadece çocuklara değil hani bütün insanların can güvenliği çok sıkıntıda. Akıl ermez bir boyuta gelmiş. Yani bu bir an önce önlenmesi gerekiyor. Yani artık o kadar kolay insanı öldürüyorlar, o kadar insana tacizde bulunuyorlar. Ya bunlar bilemiyorum yani çok çok büyük bir sıkıntı. Çok çok büyük. Yani hiç kimse kendini güvende hissetmiyor. Yani koskoca bir ülkesin. Okullara bakıyorum. En basiti yani ilkokul veya ortaokul da dahil. Orada veli öğrenciden çok. Veli öğrenciden çok. Yani okulun bahçesinde bekliyorlar. Bir an önce işte çocuk çıksın da başına bir şey gelmeden hani olmadı, olmadı. Yani burası bir hem Müslüman ülke diyorsun hem inanç ülkesi diyorsun ama geri dönüp baktığın zaman hiçbir alakası olmayan bir dünya. Yani hiç kimse kendini güvende hissetmiyor. Camide kilit de var onun için yani biraz daha.
Abi camiye kilit vurulur mu abi?
<laughs>
Bunu hiç çözemiyorum ben.
İşte camide kilit varsa, <laughs> pencerelerde demir varsa burada tutmadı bazı şeyler demek ki. Yani uyuşmuyor asla asla hayır.
Uyuşmuyor değil mi abi birbiriyle? İslam'la kilit işi uyuşmuyor.
Anlattıklarıyla yaptıkları aynı şey değil yani. Yani çok kötü bir şey. Geleceği yok hiç kimsenin gelecek güven. İstediğin kadar malın mülkün olsun. Hiç kimsenin gelecek güvencesi yok. Korku var. Yani ne olacağı belli değil. Yani ne zaman ne olacağı belli değil yani. O
Türkiye'de kendini güvende hissediyor musun? Son zamanlarda kadınlarımıza yönelik şiddetler çoğaldı. Bebeklerimiz katlediliyor. Yani çok büyük olaylar yaşadı Türkiye.
Ya bu hukuk olmadıktan sonra, anayasayı tanımadıktan sonra her şey olur.
Ne düşünüyor vatandaş? Güvende hissediyor musun?
Daha bu iyi günlerimiz. Daha şimdi iyi günlerimizi yaşıyoruz.
Daha kötüsü olacak mı diyorsun abi?
Daha kötüsü olacak hele şimdi. Domatesler, biberlere 10-15 liraya, 20 liraya, 50 liraya buluyorsun. Yarın bir ufaktan bir kar yağsın, kilosu 250 bin lira domatesin olacak. Biberin kilosu 300 lira olacak. Ne olacak? Enflasyon düşmüş. Nasıl düşüyor? Ben gideyim faturayı ödemeye %60, %70, %90, %99'a varan zamlar geliyor. Enflasyon %2,5'muş. Bunun sokaktaki çocuklar bile güler ya. Mehmet Şimşek'e niye sarıldı? Denize düşen bir yılana sarıldı diye bir şey var da. Sen onu kovmuştun. Hırsızdı. Niye getirdin ekonominin başına? Ya bu saatten sonra ülkede bir şey olmaz. Filistinliler de bizim gibi topraklarını satarak bu hale geldiler. Filistin o zenginleri topraklarının hepsini İsraillere sattılar. Aynı bizim gibi. Madeni sattılar, toprakları sattılar, bilmem neler sattılar. Şimdi de patır patır dökülüyorlar.
Vatana sahip çıkmanın zamanı geldi mi abi?
Geldi geçiyor, geldi geçiyor. Vatana şimdi sahip çıkmasan ne zaman sahip çıkacaksın? Öğretmeni tanımaz, askeri tanımaz, polisi tanımaz, hukuk tanımaz. Ceza yok. Şimdi kadına yolda şiddet uyguluyor. Öldü diye bırakıyor. Karakoldan şeye götürmeden serbest kalıyor. Niye? Öbür taraftan da iki tane öğrenci okuyamıyoruz, kalacak yerimiz yok diye. İki tane kız öğrenci, iki tane erkek öğrenci ya bildiri okuyacak, saçlarından tutup sürüklüyorlar. Nereye kadar? Yani bu nereye kadar olacak? Senin seçilmiş milletvekilin hapiste. Niye? Bütün baronları Türkiye'ye topladı. Uyuşturucu baronu, mafyalar, şunlar, bunlar. Şurada aşağıya kadar in. Türk'ten çok yabancıya rastlarsın. Yani için yani bu saatten sonra ben bilmiyorum. Umudum da kalmadı, şeyim de kalmadı. Doktor gitti, avukat gitti, mühendis gitti. Okuyan her şey, herkes gitti. Zaten bir ülkeyi toptan tüfekten batıramazsın. Eğitimi bir batır, 50 sene ayağa kalkamaz. Eğitimden oynuyor.
Teşekkür